Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warship videosu daha birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar ben de iyiyim. Şimdi en azından bugün e, artık e, Modern Warship'e gelmiş bütün etkinliklerin bir e, artık ön izlemesini bitirelim. Bakalım, umarım yeni zaman, yani ayın on beşi oldu. Aşağı yukarı bir on gün sonra falan zaten ay biti, yani ay on beş gün sonra bitecek de. Yani dönem olarak bakıldığında on gün sonra falan da aşağı yukarı artık alfa testi falan gelecek derken günler geçer arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Öncelikle biz bir şöyle etkinlikleri bir sırayla bakalım. Zaten Yeşim Fırtınası etkinliğini özel bir şekilde incelemeye gerek yok. E, Alev alan kalpler etkinliği var. Bunlar sevgililer günü etkinlikleri. Bunlara bir bakarız. E, şöyle yapalım. Şimdi sevgililer günü etkinliği ne varmışlar? Bizim Cupid e, Railgun'umuz var. Bizim eski kalp atan. E, aslında kalp atan raylı topumuz var burada. R I M yüz altmış iki D'de yanına gelmiş. Ücretsiz olarak verilmesi, şu tarafın ücretsiz olması güzel olmuş da R I M yüz altmış ikiyi alır mısınız bilmiyorum. Neon Aşkı kamuflajı var. Bunları inceleyeceğiz. Diğer gemide oynayacağız bunu. Ee, Cupid Railgun e, ve Dikenli Kalp diye bir tane bayrağımız var. Bunları almak isterseniz alırsınız arkadaşlar. Onlara bakacağız birazdan. Cupid'e bakmamıza gerek yok. Ekstradan çok çok fazla videosu zaten kanallarda var. Eski bir top zaten kendisi. Ee, bir diğerine bakalım. Altına var. Altına bizim standart bizim altın çekilişlerimiz var burada. Ee, altın muhafıza aslan var. Burada ne var? Köpek balığının kralı var. Farklı bir şey var mı? Farklı bir şey varsa ona bakmak istiyorum ben de oradan. Yamato'lar var. Fuji var. Martina da var. Wilkie var. Storm var. Hmm, özel bir şey yok değil mi bu sefer? Geçen zaman bir tane şey gelmişti herhalde değil mi? Market gemisi gelmişti. Hmm. Penne var. yirmi bir kırk beş var. Yok. Gördüğüm kadarıyla yani farklı bir gemi ya da ekipman yok burada. Bunların tamamı zaten videosu kanalı, kanalımızda mevcut. Zaten birçok kanalda çok rahat bir şekilde bulursunuz. Eski gemiler zaten. Bu sefer market gemisi koymamışlar. Umarım ilerleyen zamanı koyarlar diyelim. Bunun haricinde başka ne var burada? Altın muhafazasının çıkartması var. Köpek balığı kamuflajı var. Eskilerden bir kamuflaj ama güzel bir kamuflajdır. Hatta göstereyim ben de sizde onu bu arada. Bu geminin kendi Paladin'in üzerinde kendi kamuflajı var. O yüzden onu sökmedim. Ee, uygula diyelim. Buradan efsanevi uygula. Köpek balığı. Önceki güncellemelerde gelmişti kendisi.
Evet, ta kendisi burada. Bu arada güzel bir kamuflajdır aslında. Böyle mavi rengi bu temayı sevenler için gerçekten güzel bir kamuflajdan birisidir. Tekrar etkinliğe bakmaya devam edelim. Sonra zaten oynanışa geçeceğiz. Ee, Gölgeli Poşet etkinliği var. Burada H M S Paladin'i ben o yüzden aldım. Victoria Veneto pardon. H M S Paladin'i o yüzden almadım. Şunlara bir bakalım. Etkinliği topla. Devam edelim. Başka bir şey şu anda yok. Fujin var. Zaten Gölgeli Başet etkinliği bizim standartımız zaten. T R G üç yüz var. Herhangi bir yeni bir şey yok mu burada? Ama, ama Mark kırk beş Astro torpidoları var. Torpido takma şansımız var mı gemimize? Bu gemiye yok. H M S Paladin'de torpido slotu yoktu. Tamam. Bomba atar koyduk. Ben farklı ekipmanlar koydum buraya ama bundan torpido yok. Slotumuz yok. Devam edelim bunda. Fiesta dalgası etkinliği. Asıl etkinlik bu işte. Diğer etkinlikler belki yerine göre gelip geçicidir ama bu etkinlik, e, diğerlerinden farklı. Burada ben en son granatı koydum geminin üzerine. Asıl burada önemli olan şey şu. R G otuz iki M K bir topu sonunda çekilişlerde yine gözükmeye başladı. Biliyorsun çok eski bir top. Çok nadir toplardan biridir. Pres hesaplarda da yok bu top. E, oyunda yani üç beş kişi de ancak var diyebilirsiniz. Yani böyle yani tam sayılı toplardan birisi. Olan da satmıyor. Satanlar çok nadir ya da diğer hesaptan diğer hesaba aktaranlar var genelde. Ama olanlar satmıyorlar. Yani çok pahalı bir top. dört yüz bine beş yüz bine teklifler gördük ama hiçbirisinde teklifler kayboldu gitti. Yani satış olmadı hiçbir şekilde. Ona rağmen e, aslında top güzel mi deseniz topun evet hasarı güzel. Güzel toplardan biri ama çok nadir bir top. O dönem zaten çok kişiye verilmediği için e, bu top sadece dediğim gibi üç beş kişide falan var. Hani geliştiricilerde bile çok bu topu görmedim ben. Onların kendi hesaplarında bile görmedim. Çünkü özel bir top olarak yapılmış. Biliyorsunuz Arsenal'de ilk bu zamanlar böyle. Daha sonra Arsenal yaygınlaşmaya başladı. Zamanla bu top da böyle olacaktır ama şimdi çekilişe geldi. Çekiliş oranı kaçta kaç? Bir oranlarına bakalım. Üzerine bir konuşalım. sıfır sıfır bir. sıfır virgül sıfır sıfır bir ne demek? Bu e, şöyle yapalım. yüzde yüzden hesaplasak. Yani şimdi mühendislik olarak hesaplayacağız. yüzde yüzden hesaplasak abi. Bu aşağı yukarı on bin kez olmuyor. on bin kezi geçiyor. yüz bin kez falan oluyor herhalde teoride. Yani teorik olarak böyle ama garantisi yok bunun. E size birde de çıkabilir, beşte de çıkabilir, yüz binde de çıkabilir, yüz binde çıkmayabilir. Ama teorik olarak bakıldığında sıfır, sıfır virgül sıfır sıfır bir yüz bin kez demek demek yani aşağı yukarı. Yani bizim mühendislik hesabına göre böyle oluyor. Yani matematiğin hesabı mühendisliği ilgili değildir ama yani yüz bin kez falan olmuş oluyor. Yani on bin kez olmaz. O zaman sıfır, bir sıfır geriden gelmesi lazım. yüz bin kez falan oluyor aşağı yukarı değil mi? Yani siz bakarsınız arkadaşlar.
Yüksek bir oran bu. Yani çok nadir çıkacak demektir bu da. Yani bu da bu kutulardan çok nadir bir şekilde düşecek demektir ki bu kutu gerçekten güzel. Bu arada Paladin'i o yüzden koydum. Paladin'i oynayacağız şimdi birazdan sizinle. Bu etkinlikte var diye oynayacağız. Onun haricinde bir de hmm, başka göstereceğim bir şey var mı size? Burada yok. Bir de sev-, başka sevgililer günü etkinliğimiz var mı? Bakalım. O yüz bin kez çokmuş ama bu arada. Fiesta dalgası etkinliği. Tamam, şu an için herhangi bir şey yok. Şimdi H M S Paladin üzerine ben neler koydum? Bir tane granat koyduk. Ee, üzerine P L yüz doksan bir koyduk yine eskilerden. Ee, eski dediğim daha bu, bu dönem bu ayın ama hani bu ayın içinde bayağı bir kullandınız zaten siz. P L yüz doksan biri. Savaş biletine bakalım. Aynen ta kendisi burada zaten P L yüz doksan bir. Baktım çok kişi de var ama çok kişi çok oynamıyor bunu nedense. Yani belki de salvo sayısından dolayı oynamıyorsunuz. Bir bakalım. Evet, o fırlatma oranı sahip de. Ee, bilmiyorum, çok oynadığınızı görmedim ama gö-, sevenler varsa da yoruma yazabilirler arkadaşlar. Şimdi tandem savaşları var, takım ölüm maçı var. Biz tandem girelim Paladin'imizle. Bakalım bir eğlence maçı olsun. Çıkalım. Etkinliği, etkinlikleri artık bitirdik neticede. Artık gerisi arkadaşlar sizin takdiriniz ve kararınız. Hani ama topun, e, düşme oranı çok yüksek bir oran. Yani hani kolay kolay diyor ki ben kolay kolay düşmem diyor yani direkt bize. Top direkt bu mesajı vermiş. Oyunda ben bu topu kolay kolay size vermem diyor. Ama ilerleyen zamanlarda olursa hani bizim hesaplara gelirse yine o zaman veririz ama daha sonra bizim hesaplardan kaldırıldı bu. G D Good luck. Yani bu şey yani good luck and yani good fun, iyi, iyi eğlenceler, iyi bol şans demek anlamına geliyor. Daha doğrusu biz onu diğer oyunlarda bu anlamda kullanıyorduk. Paladin hala güzel gemilerden birisiymiş aslında. Salvo'da evet, topun bomba atarı sevmemenizin sebebini anladım. Çünkü dolma süresi gerçekten uzunmuş hala. Belki ben bir ayarlama yaparlar demiştim ama bir canlı güncelleme falan bir ayarlama olmamış. Topun dolma süresi bir tık daha hala daha uzun. Onu aldık. Güzel. Biz bir yerde atışıyoruz değil mi? Yamato varmış. Tamam.
Bu arada Paladin'in hala da oynanışı var. Yani hani çıkaran arkadaşlar olsa güle güle kullansınlar. Yani güzel gemi halen de. Ben spikerlerde şunu aldım. Yani saptırma durum malum bunda. Kaçırdık değil mi onu? Kaçırdık. Tamam, onu aldık. Güzel. Ah be Yamato be. Bir de salmazlar artık şimdi bize. Biliyorsun Yamato bufflardan sonra iyice canavar yaratık gibi bir şey oldu zaten. Yani gördüğünüz gibi alır yani beni oradan. Ben daha mühimmatlar dolana kadar onun birçok mühimmatı topu dolmuş oluyor. O yüzden avantajı orada onun. Şimdi ben şunu bir helikopteri kaldırayım. Nanchang var. Sıkıştık mı biz burada? Burada maalesef sıkıştık. Ben biraz ilerleyeyim. Alfa takımda maşallah on yedi puana ulaşmış. Neye ulaştınız siz? Bu arada Paladin hala daha gideri var. Gerçekten güzel gemi halen daha ben. Yani geminin oynanışını sevdim ben. Ya, iyi hasar çıkardık bu arada. Güzel. Şöyle yapalım. Ama o ilk takım güzel hasar, hasar çıkardı. Onlar, onlar iyi bir anda bayağı bir fa-, şey, e, bayağı bir, e, puan kazandılar orada. Ama ben asıl şeye geçmek istiyorum. Şimdi bizim, e, bizim etkinlik gemisine. Tekrardan şu Çin ağacı, Çin'e gelelim. Çin. Aynen öyle, buradasın. Hı, Ningbo burada. Şimdi Ningbo'yu oynamamın sebebi şu. Ningbo'yu ben geçen zaman size söylemiştim. Demiştim ki yani bu Ningbo'da ben bir saptırlama sözü takayım. P L Z sıfır beş topumuzu takalım. Bakalım dedim, bir oynayalım. Şimdi bu P L Z sıfır beş bu arada yine diğer oyunlara da geldi. Bu zaten aslında bu, e, Obüs versiyonunun gemi versiyonu hali. Yani Obüs'ün topunun gemiye takılmış versiyonu P L Z sıfır beş. Çünkü diğer oyunlarda var zaten kendisi. Akya takacağız. Nasir takacağız. Bakalım bir eğlenceye girelim şöyle. Zaten F K üç bin değişmiyor.
Bakalım şöyle bir oynayalım. Asıl tandem savaşlarına bakalım nasıl olacak. Çünkü P Z sıfır beşin alan hasarı güzel. Paladin falan alacak olan arkadaşlar varsa alabilirler. Bak siz hani siz çok daha güzel ekipmanla güzel işler yapabilirsiniz. Ben bir de mikrofonu kapatmamak için çok ekranı kavrayamıyorum şu anda. Ama güzel. Şöyle bir oynayalım bakalım. Şimdi ben biraz şu ekranı kavrayacağım. Umarım mikrofon, mikrofonu baskı yapmam. Şöyle yapayım hatta. Bu sefer helikopteri kaldırayım. Bunlar da Sevgililer Günü etkinliği arkadaşlar. Onun kamuflajı bu. Neon kalp ve dikenli kalp şeklinde. Şöyle bir ilerleyelim. Buradan mı gideceğiz? E, gidelim bakalım hadi. Tamam, millet savaşa başladı. Açamadık kimseyi. Bakalım ilerleyelim şöyle. Gemi burada. Nikola. Vallahi bizim heli saldırmaya başladı. Güzel. Biraz da önlerine çıkacağız zaten. Aynen, biraz önlerine çıkacağız. Ben şurada durup bir sisi kullanacağım. Bu arada topun isabeti güzel. Gerçekten iş yapıyor. Aldık mı aldık. Güzel. Missouri var burada. Missouri biraz, biraz bir üzebilir. Malum topları. Bir azıcık üzebilir yani burada ama bakacağız. Tamam. Devam edelim buradan.
Ototoplarımız güzel çalışıyor bu arada. Bayağı yeni çıkarma gemisi geldi. Bir tık daha ön atmamızın. Toplar bir tık yavaş. Evet, uzağa atışlarda. Hareketli hedef atışta. Bir tık yavaş ama top güzel. O çıkarma gemisini alayım oradan. Ya, saptırılamaz ekipmanlarla güzel oldu bu gemi aslında. Bahiya'ya biraz atayım ben. Dol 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 dol. Hadi bakalım. Hop, olmadı. Devam. Bize mi kaldı, düşmanda mı kaldı? Düşmanda kaldı. Şurada bir sis atayım, bekleyeyim içinde. Yok, bu geminin potansiyeli ortaya çıktı şimdi. Bak, saptırılamaz ekipmanlar. Yani daha güzel işler yaptı sanki gemide. Alacağız herhalde onu. Hadi aldık. Aha, aldık, tamamdır. Şimdi ben cana, can poduna basayım. Constriction geliyor. Constitution daha doğrusu. Constitution. Nikola geliyor ama bakalım. Önümüzde gemi var mı? Var. Bayağı var. Valla gemi güzelmiş aslında. Saptırılamaz ekipmanlarla geminin potansiyeli daha çok ortaya çıktı. Torpidolar da iyi savunuyor kendini. Bayağı da iyi savunuyor. Aslında buna çok seri atan bir top taktığınızda, iki tane yani dörtlü bir top slotunu taktığınızda çok daha efektif işler yapacağını gibi düşünüyorum ben arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım hep birlikte. Yani çok daha böyle seri atan bir top e, bu gemide çok daha fazla işler yapabilir gibime geliyor. Şuradan bir iler ilerleyelim. Bir füze kilitleniyor bize ama nereden kilitleniyor? Buradan mı? Constitution kilitliyormuş ama neyse. Erken bastık ya. Ben beni kilitlemişti, vuracaktır diye düşündüm ama erken bastık. Tamirle e, sis bombasını.
Şöyle yapalım. Ah tamam, neyse maç bitti zaten. Vallahi arkadaşlar aslında bu dizilimle hani böyle saptırılamaz ekipmanla güzel oldu bu. Yani diğerine daha da iyi oldu hem de. Ya ilk, ilk oynadığımızda biliyorsunuz potansiyelini pek ortaya çıkaramamıştı. Ben dedim ki daha sonra hani bu ekipmanları bir oynayayım. Ondan sonra potansiyelini bir görelim dedim işte hepinize. Ama güzel oldu. Artık arkadaşlar gerisi sizin takdiriniz. Şu anda artık hani güzel e, bir dizilim oldu. Alfa Max'in kararınız arkadaşlar. Ben soru ve istek ve öneriniz varsa her zaman buradayım. Yeni etkinlikler gelince oynamaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.